Salih Gök döneminde Batman Belediyesi sık sık anonslar yapar. Başı boş ineklerinizi cadde ve sokaklarda bırakmayın. Aksi halde zabıta tarafından alıkonulur ve ceza kesilir. Nihayet kentte sokak sokak gezerek süt satan bir kadının iki ineği caddede zabıta ekipleri tarafından bağlanır. Her inek için iki yüz elli lira ceza kesilmesi istenir. Kadın Salih Gök'ün evine gider, durumu eşine anlatır. Eşi de durumu Salih Gök'e iletir. Bize her gün süt getiren kadının ineği zabıta tarafından bağlanmış, kadına yardım et der. Salih Gök sorar, ne kadar ceza kesilmiş? Her inek için iki yüz elli T L demiş eşi. Salih Gök yeniden sorar. Peki ne kadar parası var bir öğren bakalım. Kadının sadece iki yüz elli lira olduğunu öğrenince Salih Gök cebinden iki yüz elli lira çıkarır ve eşine uzatır. Bunu o kadına